Şimdi beyler oturuyorum yerimde. Kalk kalkacağım şimdi. Çok güzel bir tane ön tepe beyaz indirdim. Oyunlu kuş. İnerken de oyununa yaptı. Bakalım şimdi hep beraber göreceğiz. Şöyle yavaşça bakalım nerede. Gel. Gel. Bu tarafta yok. Bakalım nerede. Bu tarafta görükmüyor. Herhalde. Bakalım şu tarafa şimdi. Gel. Bari bir kalkmadan kalkarsa da görelim en azından. Nereye indi lan bu? Allah Allah, göremiyoruz. Gel. Nereye indi bu kuş? Beyaz ön tepe. Lan. Nereye indi lan bu? E indi. Ama nereye indi? Bir tavana indi, tavanda yok. Ben göremiyorum. İnşallah gitmemiştir ha. Gel, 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 gel. Nereye indi lan bu kuş? Allah Allah. E, kuş indi, ben gördüm indiğini. Nereye gitti bu şimdi? Gel. Heh, heh. Gel oğlum, gel. Bakın. Az solistimiz çıktı, arkaya inmiş. Gel. Gel, gel, gel. Lan biz de bunu arıyoruz değil mi? Gel, gel. Evet şimdi. Gel oğlum, gel. Hayvana bak. Ürkek. Şu siyah kumaşı düzeltelim. Bu çok hareket ediyor. Gel, gel, gel. Şimdi şu bizim kuşları çağıralım. Kuşu gördünüz değil mi beyler? Bakın gösteriyorum bir daha. Benim kuş orada ötüyor şimdi, arkaya götürdü. Ben videoyu kapatayım. Şunları bir ayara sokalım. Açalım kapıyı, bu güzel kuşu kaçırmayalım. Kuşlar içeri girsin. O da gelir. Gelince alırım onu.